Bu sene daha çok insan girdiği için hani biraz daha seçeneğiniz artıyor. Ancak tabii ki daha çok insan girdi, seçeneğimiz nasıl artıyor? Kontenjanlar arttığı için artıyor.
Evet.
Yoksa daha çok insan birbirine daha yakın puan anlamına geliyor. Şimdi hocam,
En azından çok insan girmesinin dezavantajı daha az yansımış olacak size. Bunları görüyoruz yani kontenjan artışlarının böyle köklü okullarda olması da sevindirici öğrencilerimiz için.
evet. Şimdi Galatasaray yine bakın geçen sene Galatasaray 500 tam puanla çocuk almıştı. En düşük yüzdelik dilim 0, yani %1'den bahsetmiyoruz. %0,01'den öğrenci alıyordu. Ve 500 tam puan yapan arkadaşlar girebilmişlerdi. Şimdi 2019 verileri bunu söylüyor. Ama 2018'de bu veri biraz daha hani daha aşağıdaydı. Yani puanlar aşağıdaydı. Ama yüzdelik dilimler genelde birbirine hep yakın oluyor. Yani buradan şu çıkıyor. Yani yüzdelik dilimde 0,01 alan arkadaşlar artık 500 tam puan alamıyor hale geliyordu. 2018 yılı öyle bir yıldı.
Evet.
Onun için
%0,01 dediğimiz arkadaşlar 10.000'de 1 aslında. Değil mi?
10.000'de 1. Onu da nasıl açıkladığımızı söyleyelim hocam. 10.000'de 1 ne demek hocam? Yani sınava giren bütün öğrenciler 100'e bölünüyorsa mesela, ondan sonra 100'e bölünüp mesela 1 milyon 700 bin kişiyi 100'e bölerek yüzdelik dilim içerisine düşen insan sayısını buluyorlar.
Evet.
Ona göre yüzdelik dilimler hesaplanıyor.
Evet.
Her senede daha çok insan girdiği için yüzdelik dilimdeki insan sayısı da devamlı artıyor.
Evet. Yani sınava giren öğrencileri 10 binli 10 binli gruplayın. 10 bin kişiden sadece birinci, 10 bin kişiden sadece birinci efsane yani. <laughs> Değil mi hocam?
Evet. İşte böyle düşünüldüğünde işler çok değişiyor.
Evet. Evet böyle. İşler ne kadar büyük işler yani.
Bakın 2018'de yüzdelik dilimde Galatasaray 0,05 ile almış en son.
Evet.
İstanbul erkek 0,08 ile almış. Geçen yıl 0,01'e kadar düşmüştü. Herkes 500 tam puanla girince.
Şimdi arkadaşlar bu durumda ne oluyor biliyor musunuz?
Evet.
Nasıl böyle yüzdelik dilim bu kadar oynuyor? Yani yüzdelik dilim 0,02 olan geçen yıl yoktu. Çünkü 0,01'den, çünkü 500 puanlardan direkt 0,05'lere atladı sayılar.
Evet. Evet.
Yani göz ardı edilen bir konu olduğu için özellikle söylüyorum. Neden yoktu? Çünkü 500 tane full olduğu için o 500 kişi aynı puandaydı. Hepsi birinciydi. O zaman böyle yüzdelik dilimlerde atlamalar oluyor.
Evet.
Eğer sınavda birbirine yakın puan alan bu kadar çok kişi olmazsa yüzdelik atlama daha az oluyor.
Evet. İşte zaten sıkıntı orada. Ondan dolayı biz diyoruz yani yığılmaları görmeden bu tür şeylere %100 cevaplar vermek profesyonel, bizim gibi profesyonel insanlar için daha zor. Şimdi herkes, hepiniz bir yerlerden bir şekilde bir cevap bulup ya da bir hocanıza gidip hocam ben İstanbul erkeğe girer miyim? Ben Kadıköy Anadolu'ya girer miyim? Ben Haydarpaşa Lisesi'ne bu yaptığım netlerle girer miyim diye sorduğunuzda tabii ki öğretmenleriniz işte sen yaparsın edersin diyeceklerdir ama %100 doğru cevaplar vermeleri aslında imkansız. Çünkü neden? Kaç tane atlama oldu, ne kadar yığılma var.
Hı hı. Evet.
Yani oralar bilinmiyor. Hangi yüzdelik dilimlerde karşılığında atlama olacak, bu karşılığında insan olmayacak.
Evet.
Onları da göremiyoruz.
Yığılma nerede?
Yani yığılma nerede?
Kim ne kadar ne yaptı? Hiçbir şeyi bilmeden.
Evet. Evet. Şimdi tabii şey yapıyoruz. İşte diyoruz ki Türk İstanbul'da bu kadar net varsa, işte Eskişehir'de bu kadar net varsa, bu kadar full varsa, işte Ankara'da bu kadar varsa, Bursa'da ne kadar varsa diye hesaplayıp arkadaşlarımıza, dostlarımıza, derneklere, ondan sonra bir takım bilir kişilere, okulların söyledikleri duyurulara bakarak konuşuyoruz ama bunlar gerçek değerler değiller arkadaşlar. Gerçek değerler 16 Temmuz'dan sonra size verilen e-okul sonuçlarına bakıp gördüğümüz gerçek değerler olacak.
Evet.
Yani yüzdelik dilimler çıkacak ortaya. Ondan sonra biz de o yüzdelik dilimleri hesaplayıp bir şekilde sizin yaklaşık olarak Türkiye'de kaçıncı olduğunuzu tayin ederek oradan da geçen sene, evvelki sene kaçıncı insanlar bu okullara girmiş şeklinde çalışarak daha yaklaşık değerler.
Evet. Sıralamanızın aralığını yakalayacağız. Yani olay orada bitiyor aslında.
Evet.
İşin püf noktası.
Evet, orada.
Sıralamanın aralığını yakalamak.
Onun için aslında
Ondan sonra da Cüneyt Hocam söylediniz girdik <laughs> aslında hesap yani.
<laughs> evet.
<laughs> Değil mi bizler için?
Evet ama şu var tabii, etrafınızdaki insanlardan daha çok net yaptıysanız ve duyduğunuz insan sayısı çok azsa sizin kadar iyi net yapan o arkadaşlar mesela ne bileyim yani bir sadece bir Türkçe yanlışı yapan, bir Türkçe boşu yapan arkadaşlar yani işte Kabataş erkektir, İstanbul erkektir, Galatasaray'dır hayal edebilir.
Ama iyi
Ama %100 şu girer, şu girer diyemeyiz.
diyemez. Evet.
Ama Kabataş'a mesela öyle bir yanlışla girecek çok adam olacaktır. Hani söyleyeyim ama İstanbul erkek acaba bir yanlışla mı girecek, iki yanlışla mı girecek diye düşündüğünüzde bir yanlış yapan ya da sadece bir boş yapan oradaki ne kadar çok adam varsa ona göre tayin olacak.
Yani iki İngilizce yanlışı varsa da girebilir ama
Mesela iki, evet bir Bir Türkçe yanlışı yerine iki tane İngilizce yanlışı, böyle bir çocuk da iki tane İngilizce yanlışı yapmaz gerçi ama hocam hiç de belli olmaz.
yani Bir matematikten. Evet. İşte belli olmaz hocam.
Bir din yanlışı mesela ile girebilecek insanlar olacaktır.
<laughs> Evet.
Ya da işte tamamen kaç tane full çıkacak ya da Anadolu'dan bu okullara gelmek isteyecek full çeken adamlar var mı gibi bir sürü parametre çalışıyor.
Evet.
Onun için bilmiyorum ama şu var, bir yanlışın varsa yine de bu okullar belki bana gelir diye düşünebilirsin. Ama garanti diyemeyiz. Kabataş erkek için de söylüyorum. Yani biliyorsun sıralamaya göre Galatasaray, İstanbul erkek, sonra Kabataş geliyor, sonra Atatürk Fen geliyor. Öyle düşündüğünde hani bu okulları hayal edebilirsin ama %100 girerim diyemezsin.
Evet.
Onu söyleyeyim. Çünkü net bir şey söylemek zor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yalnız şu var. Hani mesela 3 yanlış yaptım, 4 yanlış yaptım. Geçen seneye baktım hocam 3 yanlış, 4 yanlışla buralara giriyorlarmış. Şimdi aynı şey olacak mı? Daha iyisi olacak arkadaşlar. Yani net sayınız geçen yıla kıyasla daha kıymetli.
Kıymetli.
Evet, çok doğru, çok güzel bir laftı.
Evet. Net sayınız, netiniz daha kıymetli.
Daha kıymetli. Onun için
Netiniz daha çok para ediyor arkadaşlar. <laughs>
evet öyle düşünün. Çünkü gerçekten matematikte sorular zordu. Yani devlet okullarında, proje okullarına girerken biraz daha az, yani daha fazla yanlış yapmanıza rağmen biraz daha iyi okula girme şansınız var bu sene. Ama şu kadar net yaptım buraya girer miyim sorusu yığılmalara bağlı. Alt yığılmalarda daha da çok olay şey oluyor. Yani daha fazlalaşıyor orada yığılmalar. Üstlerde birazcık daha, mesela şöyle söyleyeyim. Galatasaray'ın ineceği mesela 500 tam puanla kapatmış Galatasaray, İstanbul erkek, Kabataş. Yukarıdaki okullar daha az puan düşüşleri yapıyor. Daha aşağıdaki okullarda daha çok puan düşüşleri oluyor. Evet.
Arkadaşlar hep yukarıyı konuşuyoruz ama diyeceksiniz belki ulan hep en tepeyi konuşuyorlar, bizim bölgemizi konuşmuyorlar ama ortaları tahmin etmek mümkün değil bizler için.
Evet. Mesela şey söyleyeyim.
O yüzden biz baştan örnekler veriyoruz. Aslında hepsi için aynı şey geçerli.
Evet. Yani mesela şöyle söyleyelim hocam. 12 matematik netim varsa, yani kıymetli 12 matematik net. Çünkü çok iş yapacak bir puan.
Atıyorum geçen yıl 14 matematik netiyle denk olabilir.
Evet. Bence hocam biraz bile belki değil mi? 15 bile olabilir yani.
Yani bunlar tamamen tahmin.
Evet.
Hani
Evet ama matematik neti daha kıymetli. Yani eskiden 10 netle girilen okullar şimdi 8 netle, 7 netle de girilebilir.
yine de bu yıl tercih yapmak o anlamda daha kolay. Hani girdiğin okulun daha üstüne. Bir önceki yıl daha zordu. Puan hesaplıyor öğrenciler.
Evet.
Aa, ne kadar güzel okullara giriyorum diye sonra gerçekle yüz yüze gelmek daha sıkıntıydı.
Hı hı.
Bu anlamda daha avantajlılar aslına bakarsanız.
Evet. Tabii zaten tercih yaparken o dönemlerde de başka videolar çekeceğiz. Tercih yaparken kendi aldığınız puandan yukarıya ve aşağıya bir yelpaze belirleyip öyle tercihler yapacaksınız.
Evet.
Çünkü her zaman böyle yapılması lazım.
Evet.
Artı 5, eksi 5, artı 10, eksi 10 yapılacaktır.
Çünkü okulun tercih edilirliği de önemli oluyor burada.
Evet tabii. Tabii ki. Bir de
Yani geçen yıl tercih eden öğrencilerin sayısıyla bu yıl tercih eden öğrencilerin sayısı aynı olmayacak.
evet yani şöyle söyleyelim, toparlamak gerekirse arkadaşlar bakın, bir, bu sene sınav daha zordu.
Tamamen. Ama benzer oluyor.
Sınavın matematik kısmı daha seçiciydi ve daha zordu. O nedenle insanların Türkiye ortalaması matematik netleri düştü. Aynı şekilde Türkçe'de daha uzun ve biraz düşündürücü sorular vardı. Onun için Türkçe netleri de geçen yıla göre biraz daha aşağılarda çıkmaya başladı çocuklar için. O nedenle orada da bir ayrım var. Bu konu çok net. Ondan dolayı da bu sene geçen seneye kıyasla netler daha kıymetli hale geldi. Bu çok net bir şey. Bu konuda kimsenin hani aksini söyleyebileceğini uzmanların düşünmüyorum.
Mümkün değil.
Onun için burada söylenilen biz istiyoruz ki geçen seneki netlere bakıp, geçen seneki puan hesaplamalarına bakıp ondan sonra yakalayamıyorum diye üzülmemenizi istiyoruz. Çünkü geçen seneki veriler bu seneki yerleştirmenize bir ışık tutmuyor.
Evet.
2018 biraz daha benziyor ama o da %100 örtüşen bir durum değil. Farklı bir sene bu sene. Onun için biraz açıkçası 16 Temmuz'u kesinlikle beklemeniz lazım.
16 Temmuz'u bekleyeceğiz.
Ama şunu da söyleyeyim. Bu dönemde arkadaşlar daha çok buna enerji koymayın. Siz şeye bakın. Biraz dinlenmeye bakın. Biraz kendinizi rahatlatmaya bakın. Çok düşünmeyin bunu. Çünkü düşündüğünüz zaman, kurcaladığınız zaman hiçbir şeyi değiştiremeyeceksiniz. Yani bu dönem öyle bir dönem. Hiçbir şeyi değiştiremeyeceksiniz.
Evet.
Boşu boşuna hani kendinizi üzmekle kalacaksınız. Kaybettim, kaçırdım diye de üzülmeyin. Çünkü belli olmaz. Yani bu sene biraz sürprizlerle dolu bir sene olacak. Onun için takip etmeniz lazım. Bizi takip edin. Biz yerleştirme sürecinde çünkü gerçekten size çok fazla bilgi vereceğiz. Ne yapacağınızı söyleyeceğiz. Bizi takip edin. Sormak istediklerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Biz bir şekilde sizi cevaplandırmaya çalışacağızdır. Ya da videolar içerisinde sorularınızı cevaplayacağızdır. Yalnız bu bekleme sürecini, hani ben diyorum bekleme süreci bu. Bekleyin arkadaşlar, sabırlı olmaya çalışın.
Çünkü soracağınız soruları cevaplayacak arkadaşlar da %100 veri veremeyeceklerdir size. Onun için bekleme zamanı bu zaman. Değil mi hocam?
Evet, yığılmayı görmeden kesinlikle yorumlamak mümkün değil. O yüzden 16 Temmuz bekleyeceğiz. Sonrasında size gerekli bilgileri paylaşacağız zaten.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi tatiller.